Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, havada kuruyan seramik kil hamuruyla yüzük ve küpe takımı yapacağız. Öncelikle kilimizi biraz elimizde yumuşatıyoruz. Daha sonra merdane yardımıyla açıyoruz güzelce. Bu aşamada yağlı kağıt altına sererseniz e, hem alt zemine yapışmaz hem de daha kolay bir şekilde açabilirsiniz. Ben burada e, kalıp çıkartırken gül suyu şişesinin kapağını kullandım. Yuvarlak şekilde kalıplar çıkartıyorum. Siz başka bir kapak tarzında şeyleri de kullanabilirsiniz. Daha sonra e, küpeler için olan kısımlar için de e, elimle yuvarlak şekiller çıkartıyorum. Daha sonra elimle bastırarak e, daha küçük boyutta yuvarlak şekiller elde ediyorum. Elimle güzelce şekil veriyorum. Daha sonra kuruduktan sonra güzelce zımparalıyorum ve pürüzsüz hale getiriyorum. Ee, ilk olarak beyaz renk baz geçiyorum üzerine. Siz bu aşamayı atlayabilirsiniz ama ben daha sonra uygulayacağım e, renkler daha net olsun diye ilk aşamada beyaz renkle boyuyorum şekillerimi. Daha sonra e, takılarımın ana rengini oluşturuyorum. Biraz beyaz ve pembe rengi karıştırarak açık pembe elde ediyorum. Sizin pembe renginiz yoksa kırmızı ve e, beyazı karıştırarak pembe renk elde edebilirsiniz. Daha sonra şekillerimi boyuyorum. Bu aşamada akrilik boya kullandım ben. Boyalarım tamamen kuruduktan sonra artık üzerlerine istediğim şekli çizeceğim. Bu işlemi yaparken Mikron'un bir numaralı çizim kalemini kullanıyorum. Ben üzerlerine kaktüs şekli çizmeyi tercih ettim. Daha sonra akrilik boya yardımıyla içini dolduruyorum.
Aynı işlemi küpeler için de uygulayacağım. Daha küçük şekiller çiziyorum. Burada fırça biraz kalın geldiği için kürdanla boyamayı tercih ettim. Siz de böyle daha ince işçilik gereken durumlarda kürdan yardımıyla da boyama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra pembe renkle küçük çiçekler yapıyorum. Kaktüs çiçekleri. Boyalar kurduktan sonra küpe ve yüzük aparatına e, bu yaptığım kilden şekilleri yapıştırmak için sıvı formda Japon yapıştırıcısı kullanacağım. Öncelikle küpelerin arkasına bir miktar e, sıvı formdaki Japon yapıştırıcısından birazcık sıkıyorum. Daha sonra küpe aparatını ortalayıp güzel bir şekilde sabitliyorum ve kurumasını bekliyorum. Aynı şekilde yüzük aparatına da kilden şeklimizi yapıştıracağız. Bir miktar Japon yapıştırıcısı sıkıp daha sonra yüzük aparatını ortalayıp güzel bir şekilde yapıştırıyorum. Ve ürünümüz hazır. Bu aşamada ürünü verniklemeyi unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.